Elimde morluklar beni bir türlü bırakmıyor morluklar. Dün gece elim morardı. Bugün uyandı, yeni fark ettim. Yine tabii ki hayat kazandı. Ellerime tabii ki sargı bezi ürettim. Yüzükler pırlantalı, herkesin aklı fikri farklı. Arabanın Almanyalı gazlı, hatasız boyasız aracım oldu hatalı. Kışın sobanın yanında sıcacık. Hayat bazen bizi çok farklılık yarat. Bence kurtarır seni ustalık. Düzel artık, kalma şımarık. Biliyorum benim değilsin ama çabalıyorum senin için hala. Seni seviyorum, bunu sen umursama. Bakma onlara, hepsi budala. Beddualar ettim, yemek geçmez boğazdan. Gece uyudum, gece kalktım ondan. Hayatı kafana takma, Allah'a güven. Parayı boş ver Cemel Tolba'dan. Pow pow. Kışın sobanın yanında sıcacık. Hayat bizi çok farklılık kattı. Bence kurtarır seni ustalık. Düzel artık, kalma şımarık. Seni biliyorum ondan farklılık. Bow bow. Yes. Es geç. Kafana takma hayat. Bow wow.